Kabak, patlıcan, kapya biber, yeşil biber, havuç ve taze fasulye, mantar da eklenebilir. Sabah kahvaltısında havuç ve biber yaptım. İnanılmaz lezzetliydi. Patlıcan da güzel oluyor kahvaltıda. Üzerine biraz domates sos, akşam yemeğinde ise sarımsaklı domates sos, öğle yemeğinde sarımsaklı yoğurt veya yanında ayranla çok lezzetli oluyor. Şimdi hepsini bir kaba alacağım ve derin dondurucuda saklayacağım. Böylelikle hazırda yemeğim olacak. Çünkü evcil hayvanlarla uğraşırken her gün acaba ne yapayım diye düşünüyoruz. Böyle ön hazırlık yapıldığı zaman elimizin altında bir yemek profili oluyor. Dilenirse makarnaya, dilenirse çorbalara, dilenirse aperatiflere, sandviçlere kullanılabilir. Derin dondurucuda saklanabilir. Poşet kullanmak istemiyorum ama bazen mecbur kalıyorum, kullanıyorum. Çünkü işimizi kolaylaştırıyor, günlük yaşamı kolaylaştırıyor ama çevreye verdiği zarar malum.
Bu kaplar ne kadar sağlıklı bilemiyorum. Ama bu kaplar poşetlerden daha iyi diye düşünüyorum. Ve şöyle cam kaplar kullanıyorum. Bu cam kapları çok fazla doldurmuyorum. Üzerine bir küçük cam tabakla örtebilirim buzlanmaması için. Bunlar da gayet pratik oluyor. Hani şöyle çıkarıp kullanacağımız yemeğe göre bir karışım yapmak bizim günlük işlerimizi azaltıyor. Bu mesela tam bir yemeklik oldu. Makarnada, çorbada, aperatifte, salatada kullanılabilir.